Do we need more wood or... Oh, another player. I'll check them out later. Wait, wait a minute, I'm in single player.
Karanlık bir madendesiniz. Elmas topluyorsunuz. Tek yaptığınız ihtiyacınızı alıp çıkmak. Ama arkadan korkunç ve ürkütücü o ses gelir. İrkilir, oyunu kapatırsınız ya da cesurca devam edersiniz. Kendimizi en güvende hissettiğimiz yerde bile bizi korkutan bu sesler amacı neydi? Her şeye bakacağız. Bu seslerin korkunç bir yerde çalması gerçekten rastlantı değil. Eğer siz yer altında, mağarada veya karanlık bir yerdeyseniz çalar. Yani gerçekten Minecraft'ın amacı insanlara korku vermek. Çünkü normal bir yerde de çalabilirdi. Niye karanlık ve korkutucu bir yerde çalar ki? Bariz bir şekilde Minecraft bunu bilerek yapıyor. Toplamda 19 tane buna benzer korku sesi var. Minecraft'ın ana unsuru adının ilk harfi olan madenciliktir. Dediğim gibi 19'a kadar ürkünç ses var. Ama diskleri de unutmayalım. 11 ve 13. diskte bir grup madencinin kazasını ve ölümünü içerdiği düşünülüyor. Eğer dinlerseniz bir madencinin kaçmaya çalıştığını duyabilirsiniz. Size küçük bir kısmını dinleteyim. Oradaki kişi bir şeyden kaçmaya çalışıyor. Bazı oyuncular bunun Herobrine olduğunu düşünüyor. Minecraft neredeyse her güncellemede mağaraları daha korkunç hale getiriyor. Mesela Warden'ın mağaralara eklenmesi. Bence bunlar tesadüf olamaz. Minecraft mağaralar korkunç sesler ve korkunç yaratıklar ekleyip mağaraları çok fazla korkunç yapıyor. Neyse, biz korkunç mağara seslerine dönelim. Bu korkunç sesleri yapan kişiler C418 ve Sumalaberg. Bu adamlar şu ana kadar 167 farklı, neredeyse hepsi korkunç ses yaptılar. Yani sizin mağarada, Nether'da ya da suyun altında duyduğunuz sesleri bunlar yaptı. Bence Minecraft'ın bunu yapma sebebi insanların gizem duygusunu yaratmak. Ama şöyle diyeyim size. Çoğumuz Herobrine'e inanmıyoruz. Ama eskiden Herobrine söylentileri vardı. Ve cidden oyuncular o kadar korkuyordu ki, düşünsenize küçüksünüz ve oyun oynuyorsunuz. İnternetten duyduğunuza göre sizi izleyen, sizi öldürmeye çalışan bir yaratık var. Yani Herobrine. Ve madendeyken bu sesin çıkması sizi aşırı korkutur. O duyguyu yaşayanlar bilir. Eskiden çoğumuz Herobrine'e inanırdık ve madende her bir ses geldiğinde neredeyse hepimiz oyunu durdurup ya da kapatıyorduk. En cesur oyuncuyu bile korkutuyordu bu sesler. Neyse, videonun sonuna geldik. Eğer sevdiyseniz ve devamını istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Cidden kendim araştırıp buldum. Abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.